Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bir ürün incelemesi yapacağız. Elimizde Mercusys switch var. Bu switch 5 portlu olanından, bunun 8 portlu olanı da mevcut. Bu modelinde Mercusys güzel bir tasarım yapmış, önceki tasarımlarına göre. Burada bu ürünün Türkiye ithalatçı firması Tp_link. Bu ürünün 3 yıllık bir garantisi var. Oldukça şık bir ürün tasarımına sahip. 5 portlu gigabit port bu. Bunun yine aynı şekilde megabit port olanı da var. Modeli MS105 Giresun. Ürün özelliklerinde plug and play olduğunu görüyoruz. Bu da tak çalıştır modunda hiçbir kuruluma gerek kalmadan olduğu gibi prize taktığımız anda çalışacağı anlamına geliyor. Power saving özelliği var. Yani güç koruma, güçten tasarruf özelliği var. 5 portlu gigabit switch'imiz. Şimdi kutusunu bir açalım. Şeffaf bir lalyonun içerisinde gördüğünüz gibi şık bir tasarımı var. Fotoğraflarda size büyük geliyor olabilir ama kutusundan açtığınız zaman biraz daha küçük olduğunu görebiliyoruz. Portlar kırmızı şekilde ve kasası siyah plastik. Oldukça şık bir tasarım. İçerisinde bu switch'i çalıştıracak bir adaptörümüz var. Bu adaptörümüz yine ince uçlu. Prize taktığınız anda güç verecektir ve çalıştırma moduna geçecektir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda TP-Link'in Mercusys modelini inceledik. Oldukça şık bir tasarım olduğunu söyledik. Gigabit port küçük işletmeler için ve ev kullanıcıları için gayet ideal bir switch olduğunu söyleyebiliriz. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.